Arkadaşlar, çikolatasız bir dünya düşünebilir misiniz? Ben düşündüm, biraz tatsız olur. Peki Fatih Sultan Mehmet, yükselme dönemi padişahı. Sizce hiç domates ve patates yedi mi? Avrupalılar dünyanın düz değil yuvarlak olduğunu nasıl öğrendi? Rönesans ve reform hareketleri nerede başladı? Peki üzerinde güneş batmayan ülke olabilir mi? İşte bütün bu soruların cevapları bugünkü dersimizde. Hazırsanız başlayalım. Bugünkü konu başlığımız Avrupa'daki gelişmeler. Peki alt başlıklarımız neler? Gelin birlikte onlara bakalım. Bugün sizlerle coğrafi keşifleri, Rönesans hareketlerini, reform hareketlerini, aydınlanma çağını, sanayi inkılabını ve Fransız ihtilalini göreceğiz. Coğrafi keşifler. on beşinci yüzyılda Avrupalıların dünyanın bilinmeyen yerlerini keşfetmek amacıyla yapmış oldukları seferlere biz coğrafi keşifler adını veriyoruz arkadaşlar. Peki coğrafi keşiflerin nedenleri nelerdir? İlk olarak Avrupalıların pusulayı öğrenmeleri ve gemicilik sanatında ve coğrafya bilgisinde ilerlemeleri coğrafi keşiflerin başlamasında büyük bir etkiye sahip olmuştur. Çünkü Orta Çağ'da Avrupa'da denizcilerin en büyük korkusu kaybolmaktır. Pusulanın bulunmasıyla birlikte artık yön bulmak daha kolay hale gelmiştir. Yine Avrupalıların doğunun zenginliklerine ulaşmak istemesi coğrafi keşiflerin yapılmasında etkili olmuştur. Müslümanların elinde iki tane önemli ticaret yolu vardı arkadaşlar. Bunlardan biri İpek yolu, diğeri ise baharat yoluydu. Avrupalılar bu ticaret yolları üzerinden alışveriş yaptıklarında, ticaret yaptıklarında vergi ödemek zorundaydılar ve ürünlere pahalıya ulaşıyorlardı. Bu nedenle kendilerine yeni ticaret yolları aramak istediler. Yine Hristiyanlık dinini geniş kitlelere ulaştırmak istemeleri coğrafi keşiflerin başlamasında etkili oldu. Avrupa'da değerli madenlerin az bulunması kralların coğrafi keşiflere katılan denizcileri desteklemesinde etkili olan faktörlerden bir tanesidir. Coğrafi keşifleri gösteren haritaya bakarsak ilk olarak şunu söylemek istiyorum size. Coğrafi keşifleri başlatan ülkeler İspanya ve Portekiz'dir. Daha sonra İngiltere ve Fransa'da coğrafi keşiflere dahil olmuştur. Kristof Kolomb, Magellan, Elcano, Vasco da Gama, Bartolomé Diaz da coğrafi keşiflerin önde gelen isimleri arasında yer almaktadır. Yine coğrafi keşiflerle bulunan önemli yerlerden bir tanesi Ümit Burnu'dur. Yine Amerika kıtası önemli keşiflerden bir tanesidir.
Coğrafi keşiflerden önce Orta Çağ'da Avrupa'da şöyle bir inanış vardı. Dünya düzdür, hatta öküzün boynuzları üzerindedir. Öküz hareket ettikçe deprem olur. Yine başka bir inanışa göre dünyanın kuzeyi buzullarla, güneyi ise kaynar sularla kaplıdır. Ve bu açık denizlerde korkunç canavarlar vardır. Yine denizlerin içinde büyük mıknatıslar var ve bu mıknatıslar gemilerin yine çivilerini çeker ve burada kaybolan denizciler hepsi zenci olur. Bu inanış denizcilerin açık denizlere açılmasını engelliyordu arkadaşlar. Ama Haçlı seferleriyle pusulanın Avrupalılar tarafından öğrenilmesi ve geliştirilmesi, aynı zamanda harita bilgisinin, coğrafya bilgisinin ilerlemiş olması ve okyanuslara dayanıklı gemilerin yapılması coğrafi keşiflerin başlamasında büyük bir etkiye sahip oldu. Peki coğrafi keşiflerin öncüleri dedik ki İspanyollar ve Portekizlilerdir. Şimdi Bartolomeu Diaz'ı şöyle bir inceleyelim. Bartolomeu Diaz Portekiz'den yola çıkarak arkadaşlar Afrika'nın güney ucuna ulaştı ve buraya Ümit Burnu adı verildi. Yine Kristof Kolomb Atlas Okyanusu'nda uzun bir yolculuk yaptıktan sonra Bahama'ya, yani Orta Amerika'da bulunan Bahama'ya ulaşmayı başardı. Ancak yeni bir kıta keşfettiğini anlamadı. Ardından Amerika'dan Kristof Kolomb'a ismini yaşatmak adına diyebiliriz, Kolombiya eyaletinin adı verildi. Diğer bir önemli denizci Vasco da Gama. Vasco da Gama Ümit Burnu üzerinden Hindistan'a ulaşmayı başardı arkadaşlar. Daha sonra buraya Portekizliler Hint Okyanusu'na donanma gönderdiler ve Uzak Doğu'ya kadar olan bölgelerde sömürgeler elde etmeyi başardılar. İşte Amerika'yı keşfeden ünlü kaşif. Adını da yine Amerika kıtası kendisinden almıştır. Amerigo Vespucci. Kristof Kolomb'dan sonra buraya yeni bir keşif düzenlemiş ve buranın yeni bir kıta olduğunu bütün dünyaya ilan etmiştir arkadaşlar. Amerika kıtasının keşfedilmesinden sonra aslında dünyadan, dünyanın farklı bölgelerinden Amerika'ya yoğun bir şekilde göçler yaşanmıştır. Diğer önemli bir kaşif Ferdinand Magellan. Magellan ve yakın arkadaşı Elcano Atlas Okyanusu'na açılarak Amerika'nın güneyine ulaşmayı başarmışlardır. Yine Magellan Boğazı Ferdinand Magellan tarafından bulunmuştur arkadaşlar. Magellan'ın hayatını kaybetmesinden sonra yakın arkadaşı Elcano turunu tamamlamış ve Ümit Burnu'nu dolaşarak İspanya'ya dönmüştür. Ve Magellan ve Elcano'nun yapmış olduğu bu seyahat çok önemli bir gerçeği ortaya çıkarmıştır. Dünyanın düz değil yuvarlak olduğunu Magellan ve Elcano ispatlamıştır.
Şimdi gelin bakalım coğrafi keşiflerin sonuçları neler? Birlikte onları inceleyelim. Coğrafi keşifler önemli sosyal, siyasal, ekonomik ve dini değişikliklere neden olmuştur arkadaşlar. Keşif yapan milletler keşfettikleri ülkeleri ele geçirmişler ve büyük sömürgeler kurmuşlardır. Yine Hristiyanlık geniş alanlara yayılmış ancak dünyanın düz olduğu gibi yanlış öğretiler artık ispatlanmıştır arkadaşlar. Keşifler yeni ticaret yollarının bulunmasına sebep olmuştur. Dolayısıyla İpek ve baharat yoluna alternatif yollar bulunmuş. Yine Akdeniz ticareti yerine Atlas Okyanusu ticareti önem kazanmıştır. Yeni bulunan ülkelerdeki altın ve gümüş gibi değerli madenler Avrupa'ya taşınmış ve ticaretle uğraşan burjuva sınıfı zenginleşmiştir. Avrupa'ya değerli madenlerin taşınmış olması Avrupa'da zenginlik kaynağının, zenginlik ölçütünün değişmesine sebep olmuştur. Önceleri geniş topraklara sahip olmak bir zenginlik ölçütü iken artık değerli madenlere sahip olmak bir zenginlik ölçütü olarak kabul edilmiştir. Dünyanın farklı yerlerinden, Avrupa'dan birçok insan Amerika'ya göç etmiştir ve Amerika'nın eski bir yerleşim merkezi, kültür merkezi olduğu ortaya çıkmıştır. Zenginleşen Avrupalılar kültür ve sanat faaliyetlerini desteklemiş, daha sonra bu durum Rönesans hareketlerinin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. En başta size bir takım sorular sormuştum. Çikolatasız bir dünya düşünebilir miyiz diye. İşte coğrafi keşiflerden sonra Amerika'dan kakao ilk önce İtalya, daha sonra ise bütün Avrupa'ya yayılmıştır. Hatta ilk çikolata fabrikasını Avrupa'da İngilizler kurmuştur arkadaşlar. Onun dışında domates, vanilya, patates, tütün gibi ürünler keşfedilen yerlerden Avrupa'ya taşınmış ve burada yetiştirilmeye başlanmıştır. İşte Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminin ilk padişahı hayatında hiç domates ve patates yememiştir. Çünkü coğrafi keşiflerin yapıldığı dönemde Osmanlı tahtında ikinci. Bayezid oturmaktadır. Evet, Avrupa'daki diğer önemli bir gelişme Rönesans hareketleri. on beşinci ve on altıncı yüzyılda Avrupa'da arkadaşlar eski Yunan medeniyetinin incelenmesi ve araştırılması sonucunda edebiyatta, sanatta ve bilimde meydana gelen yenileşmeye biz Rönesans diyoruz. Rönesans kelime anlamı olarak yeniden doğuş anlamına geliyor arkadaşlar.
Ve Rönesans'ın başladığı yer. Şöyle aklımızda kalsın, hepimizin severek yediği aslında pizzasıyla ünlü ülke. Peki neresi? İtalya. Evet, Rönesans hareketleri İtalya'da başlamıştır arkadaşlar. Ancak daha sonra diğer Avrupa ülkelerine yayılmıştır. Peki Rönesans hareketlerinin nedenleri nelerdir? Eski Yunan ve Roma dönemine ait eserlerin incelenmesi ve bunların okullarda okutulması Avrupa'nın yeni bir bakış açısı kazanmasına sebep olmuştur. Kağıt ve matbaanın yaygın olarak kullanılmaya başlanması okur yazar oranını arttırmıştır arkadaşlar. Aynı zamanda doğudaki bilimsel gelişmeler hızla batıya taşınmıştır. Coğrafi keşiflerle birlikte zenginleşen Avrupa'da bir grup sanatı ve bilimi desteklemeye başlamış. İşte bu durum Rönesans'ın ortaya çıkmasında önemli faktörlerden biri olmuştur arkadaşlar. İstanbul'un fethinden sonra Bizans'tan ayrılıp İtalya'ya giden bilim insanları burada yine eski eserleri incelemeye başlamışlardır. Orta Çağ'ın sonlarında kültür ve sanat alanında büyük bir bilgi birikiminin oluşması da Rönesans'ın bir başka nedenidir. İtalya'da başlayan ve diğer Avrupa ülkelerine yayılan Rönesans hareketinin sonuçları nelerdir? Skolastik düşünce zayıflamıştır. Arkadaşlarım, burada yeni bir kavram karşıma çıktı. Hemen yıldızımı koyuyorum. Demek ki çok önemli. İleride de bu bilgiye ihtiyacım olacak. Peki skolastik düşünce ne demek? Dini öğretilere dayalı, aslında kilisenin baskısı altında olan düşünce sistemine biz skolastik düşünce ya da eş anlamlı olarak dogmatik düşünce adını veriyoruz. Artık skolastik düşünce zayıfladı. Yerine serbest düşünce ortamı doğdu. Bilim, sanat ve edebiyat alanında yeni bir dünya görüşü ortaya çıktı. Deney ve gözleme dayanan pozitif düşünce, yani bilimsel düşünce yaygınlaştı. Din adamlarının ve Katolik Kilisesi'nin uygulamaları hümanistler tarafından eleştirilmeye başlandı arkadaşlar ve Avrupa'nın sosyal yapısında büyük bir değişim meydana geldi. Yine bilimsel gelişmeler sanayinin ilerlemesine de sebep oldu ve insan vücudu üzerinde önemli incelemeler yapıldı. Bakın burada bir resim görüyoruz ve bunu hepimiz aslında tanıyoruz. Mona Lisa tablosu. Kim yapmıştı Mona Lisa tablosunu? İtalyan bir ressam. Kimdi? Leonardo da Vinci'ydi arkadaşlar. Rönesans'ın en önemli temsilcilerinden bir tanesi. Sadece ressam değil, aynı zamanda mimar, aynı zamanda mucit, farklı alanlarda kendini geliştirmiş çok yönlü bir bilim insanı.
Yine Mona Lisa tablosunu çizmeden önce insan vücudunu çok iyi incelemiş ve kasların nasıl çalıştığını, insanlar güldüğünde ya da hüzünlendiğinde hangi kaslarının harekete geçtiğini incelemiş ve tabloyu o şekilde çizmiştir. Bunun yanında İstanbul'da Haliç üzerine yapılacak olan bir köprünün çizimini yapmış ve bunu ikinci Bayezid'e sunmuştur. Ancak bu proje hayata geçirilememiştir. Bunun dışında bir helikopter çizimi vardır. Yine bir denizaltı çizimi de Leonardo da Vinci'ye aittir arkadaşlar. Rönesans'tan sonra başka bir hareket, reform hareketleri. on altıncı yüzyılda Hristiyanlığın Katolik mezhebinde meydana gelen değişikliklere ve yeniliklere biz reform diyoruz arkadaşlar. Katolik Kilisesi'nin dini lideri olan Papa, Hristiyanlar üzerinde büyük bir güce ve otoriteye sahipti. Peki bu otoriteyi nasıl kurmuştu? Örneğin elinde olan bir yetki vardı. Aforoz etme yetkisi. Yine bir kavram karşımıza çıktı. Yine yıldızımızı koyuyoruz. Kiliseye karşı düşünen ya da bu düşüncelerini söyleyen kişileri aforoz etme, yani dinden çıkarma yetkisine sahipti. Onun dışında yine endüljans adı verilen bir belge çıkararak insanların günahlarını bağışladığını ve bunları insanlara para karşılığında satarak Papa'nın ekonomik gelir elde ettiğini de söylemek isterim sizlere. Peki reformun nedenleri nelerdir? Hümanist hareketler sonucunda Hristiyanlığın temel kaynağına inilmesi ve temel prensiplerinin ortaya konulması, Katolik Kilisesi'nin bozulması ve giderek yenilik yapma düşüncesinin ortaya çıkması, kilisenin endüljans satışıyla ekonomik gücünü artırması ve matbaada İncil'in farklı dillere çevrilmesi ve Hristiyanlıkla ilgili gerçek bilgilere ulaşılmış olması, yine deney ve gözleme dayanan pozitif düşüncenin Rönesans hareketleri sonrasında yaygınlaşması reform hareketlerinin başlamasında etkili olmuştur. Peki reform hareketleri ilk olarak hangi ülkede başlamıştır arkadaşlar? Önemli bir bilgidir. Almanya'da başlamıştır. Peki başlatan kişi, öncü olan kişi kimdir? Bu da sorularda karşımıza gelebilir. Martin Luther'dir. Kendisi ilahiyatçı bir profesördür arkadaşlar. Kilisenin duvarına doksan beş maddelik bir bildiri asmıştır ve bunu halka açıklamıştır. Bu bildiride şöyle bir ifade vardır.
Tanrı ile kul arasına kimse giremez. Günahları ancak Tanrı affedebilir. Bu ne demek? Bu kilisenin uygulamalarının yanlış olduğu demek. Dolayısıyla ilk kez kiliseye karşı bir başkaldırı vardır ve işte yeni bir mezhep ortaya çıkacak. Biz buna ne diyoruz? Protestanlık, protesto edenler anlamına gelen bir mezhep arkadaşlar. Luther'den yana olanlar bu mezhebin temsilcileri olmuştur. Tabii ki Martin Luther'in bu fikirleri kısa zamanda geniş halk kitlelerine ulaşmayı başarmıştır. Peki reform hareketlerinin sonuçları neler olmuştur? Hep birlikte bakalım. Dedik ki yeni mezhepler ortaya çıkmış. Bunlardan bir tanesi neydi? Protestanlıktı. Almanya'da ortaya çıkmıştı ama bunun dışında İngiltere'de Anglikanizm, Fransa'da Kalvinizm gibi yeni mezhepler ortaya çıktı. Yani ben şunu söyleyebilirim. Avrupa'da mezhep birliği bozulmuştur. Katolik Hristiyanlarının dini lideri olan Papa'ya duyulan güven azalmıştır. Onun dışında Katolik Kilisesi kendisini yenilemek zorunda kalmıştır ve skolastik düşünce yıkılmıştır. Ne demiştik? Eş anlamlısı neydi? Dogmatik düşünceydi. Katolik Kilisesi'nin mallarına el konmuş ve kilisenin ekonomik gücü azalmıştır. Yine eğitim ve öğretim de kilisenin elinden alınmış ve artık laik eğitim sistemine geçiş yapılmıştır diyebiliriz. Din ve devlet işleri birbirinden ayrılmış ve Katolik Kilisesi dağılmasını engellemek için Engizisyon mahkemeleri adı verilen mahkemeleri kurmuştur. Ancak bu mahkemeler kurulsa da yenilik hareketlerine kilise karşı koyamamıştır. Avrupa'da yeni bir dönem, aydınlanma çağı, on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda ortaya çıkan ve her konuda akla öncelik tanıyan düşünce sisteminin etkili olduğu döneme biz aydınlanma çağı adını veriyoruz. Aydınlanma çağında aslında insan doğanın bir parçası olarak kabul edilmiş ve akıl ve deney, gözlem ön plana çıkarak doğa ve insan ile ilgili araştırmalar yapılmaya başlanmıştır bu dönemde arkadaşlar. Newton, Kopernik, Galile, Descartes yine aydınlanma çağının önemli bilim insanları arasında yer alır. Onun dışında sosyal bilimler alanında Jean-Jacques Rousseau, müzik alanında Mozart bu dönemin önemli kişileri arasındadır. Evet, bir başka önemli gelişme sanayi inkılabı.
Avrupa'da Rönesans, Reform ve Aydınlanma çağında meydana gelen bilimsel ve teknik alandaki gelişmeler üretim alanında uygulanmaya başlandı. İşte bu durum sanayi inkılabının başlangıcı oldu arkadaşlar. Sanayi inkılabında özellikle bilim ve teknik alanındaki gelişmelerin üretime uygulanması, coğrafi keşifler sonucunda ortaya çıkan bir ham madde ve sermaye birikimi olması en önemli nedenlerden birkaçıdır. Sanayi inkılabının başladığı ülke İngiltere'dir arkadaşlar. Çok önemli bir bilgidir. İngiltere için üzerinde güneş batmayan ülke ifadesi kullanılır. Peki neden bu ifade kullanılır? İngiltere dünya üzerinde o kadar çok sömürgeye sahip olmuştur ki dünyanın bir yerindeki sömürgesinde güneş batarken başka bir yerdeki sömürgesinde güneş doğmuştur. O yüzden İngiltere için bu tabir kullanılmıştır. Peki sanayi inkılabının sonuçları neler olmuştur? Dedik ki artık üretimde makineleşme dönemi başlamış. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Sanayi inkılabı ile birlikte insan gücüne duyulan ihtiyaç azalmıştır. Neden? Çünkü buhar ile çalışan makineler ön plana çıkmıştır. Üretim artmış, ticaret gelişmiştir ve üretilen malların fiyatları ucuzlamıştır arkadaşlar. Aynı zamanda pazar yeri ve ham madde arayışı ön plana çıkmıştır. İşte bu arayış sömürgecilik faaliyetlerini hızlandırmıştır. Ve Avrupalı devletler daha çok sömürgeye sahip olabilmek için birbiriyle mücadele etmişlerdir. Sömürgecilik yarışından başı çeken ülke İngiltere'dir. Küçük iş yeri ve atölyeler hızla kapanmaya başlamış, onların yerini büyük işletmeler almıştır. Fabrikaların hızla çoğalması Avrupa'da işçi sınıfı adı verilen bir sınıfı ortaya çıkarmıştır. Tabii ki sanayileşme, büyük kentlerin kurulması köyden kente göçü hızlandırmıştır ve insanların Avrupa'da yaşam kalitesi yükselmiştir. Ticareti kolaylaştırmak ve yaygınlaştırmak amacıyla arkadaşlar ulaşım sistemleri çeşitlenmiş ve gelişmiştir. Peki sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne etkileri nasıl olmuştur? Ben bu sorunun cevabını vermek için sizlere hemen bir ağlayan yüz çiziyorum. Yani olumsuz olmuştur. Sanayi inkılabını gerçekleştiren Avrupalı devletler kendilerine ham madde ve pazar yeri aramaya başlamışlar. İşte bu noktada Osmanlı Devleti onlar için çok cazip bir noktada karşılarında yer almaktadır. Bu nedenle Avrupalı devletler Osmanlı'yı bir ham madde kaynağı olarak görmüşler.
Osmanlı'daki ham maddeyi kendi ülkelerine götürmüşler. İşledikten sonra bu sefer neye ihtiyaç duymuşlar? Pazara. İşte bu noktada Osmanlı pazarları yine onlar için caziptir arkadaşlar. Bütün bu sebeplerden dolayı İngiltere, Fransa, Rusya gibi güçlü devletler Osmanlı Devleti'ni açık bir pazar olarak değerlendirmişlerdir. Osmanlı esnafı Avrupa'dan gelen ucuz mallarla yarışamaz hale gelmiştir. Yine Osmanlı Devleti makineleşme sürecine ayak uyduramadığı için el tezgahları yavaş yavaş kapanmaya başlamıştır. Ve Avrupa'dan gelen ucuz mallar Osmanlı pazarlarında hızla etkili olmaya başlamıştır ve Osmanlı Devleti zaman içerisinde ekonomik bağımsızlığını kaybetmiştir. Evet, Fransız İhtilali. Kraliçe ekmek bulamıyorsanız pasta yersiniz demiş ve Fransız İhtilali mi başlamış acaba arkadaşlar? Fransız İhtilali Avrupa'da sosyal bir akım olarak ortaya çıkmış ve tarihin önemli bir dönüm noktası olmuştur. Fransız halkının bilinçlenmiş olması aslında yönetimde söz sahibi olmak istemesine sebep olmuş. İşte bu harekette Fransız İhtilali'ne neden olmuştur. Peki Fransa'daki yönetim neydi arkadaşlar? Krallık. İşte mutlakiyetle yönetilen Fransa'da yeteri kadar eşitlik ve özgürlüğün olmaması, kralın lüks içinde yaşaması ve halka baskı yapması, kralın halkın yaşadığı olaylardan kopuk olması, haberdar olmaması, halktan ağır vergiler alınmış olması ve insanlar arasında sosyal sınıfların olmuş olması Fransız İhtilali'nin en önemli sebepleri arasında yer alır. Fransız aydınları bağımsızlık için çalışmaya başlamıştır arkadaşlar ve İngiltere ve Amerika'daki özgürlükçü hareket Fransız halkını etkilemiştir. Fransa'da meydana gelen bu halk hareketi sonrasında hürriyet, eşitlik, adalet, milliyetçilik gibi akımlar tüm dünyaya yayılmıştır. Çok önemlidir arkadaşlar. Bu fikir akımları daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri arasında da yer alacaktır. İnsan Hakları Beyannamesi yayınlanmıştır. Yeni bir devlet rejimi ortaya çıkmış. Artık bundan sonra demokrasi yönetimi kurulmaya başlanmıştır diyebiliriz. Mutlak krallıklar ve imparatorluklar parçalanmıştır. Yine yıldızlı bir bilgidir. Fransız İhtilali'nin en önemli sonuçlarından bir tanesidir. Dolayısıyla milli devletler kurulmaya başlanmıştır. Ve Fransız İhtilali sonuçları itibariyle bütün dünyayı etkilediği için bir çağı açıp başka bir çağı da kapatmıştır. Peki hangi çağı açmıştır? Yakın çağı, Açmış, yeni çağı ise kapatmıştır. O zaman Fransız İhtilali sonuçları itibariyle evrensel nitelikli bir olaydır diyebilirim. Peki Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemiştir? Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti için hem olumlu hem de olumsuz sonuçları vardır arkadaşlar. Olumsuz sonucunu şöyle değerlendirebilirim. Osmanlı Devleti çok uluslu, yani farklı dilden, dinden, ırktan insanların bir arada yaşadığı bir devlet niteliğine sahipti. Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkan milliyetçilik akımı Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan azınlıkların isyan etmesine sebep oldu. Bu da Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğüne zarar verdi. Osmanlı Devleti'ne karşı ilk isyan eden Sırplar oldu. Ancak ilk bağımsızlığını kazananlar Yunanlar oldu arkadaşlar. Osmanlı Devleti milliyetçilik hareketlerini engellemek için ve kaynaşmış bir Osmanlı Devleti'ni yeniden oluşturabilmek için bir takım yenilik hareketlerine girişti. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı yayınlandı. Ancak yapılan bütün bu çalışmalar Osmanlı Devleti'nin yine o kaynaşmış, bütünleşmiş yapısının devamını sağlayamadı. Yine özgürlük, eşitlik, hürriyet ve demokrasi gibi düşüncelerden dolayı Osmanlı Devleti'nde de demokratikleşme yolunda bir takım adımlar atıldı. Bu da Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'ne olumlu etkileri olarak değerlendirilebilir. Şimdi bu konuyla ilgili gelin birlikte bir soru çözelim. Bize bir metin verilmiş ve buna göre coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'da aşağıdaki alanların hangisinde büyük bir ilerleme yaşandığı söylenebilir diye sorulmuş. Önce metnimizi birlikte okuyalım. Coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'da birçok kentte bankalar açılmıştı. Kaşifler, sömürge işleriyle uğraşan tacirler bu sayede ihtiyaç duydukları sermayeyi buluyorlardı. Girişim düşüncesi böylece yayıldı, güçlendi. Deniz seferlerinin doğurabileceği tehlikelere karşı da tacirler mallarını deniz sigortası ile güvence altına alabilirlerdi. Bütün bu bahsedilenler sizce coğrafi keşiflerin Avrupa'da hangi alanda bir ilerlemeye sebep olduğunu gösterir? Seçeneklerimize bakalım. A. Eğitim, B. Sanat, C. Ticaret, D. Demokrasi. Metinde bize hep neyden bahsedilmiş arkadaşlar? Bankalardan, tacirlerden, tüccarlardan bahsedilmiş. Deniz seferleri sonucunda elde edilen malların satılmasından bahsedilmiş. O zaman ben bunları neyle ilişkilendirebilirim? Ticaretle ve doğru cevabımı hemen C olarak işaretleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Avrupa'da meydana gelen gelişmelerden bahsettim.
Avrupa'nın düşünce yapısını değiştiren, ekonomik yapısını değiştiren ve sosyal yapısını değiştiren bu gelişmeleri bir kez daha öğrendik, değerlendirdik. Şimdi ne yapmamız lazım? Soru çözmemiz lazım. Soru çözerek öğrendiklerimizi pekiştirebiliriz. Bu konuda size güveniyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.